Söyler misiniz bana mazlumların C H P'nin gözünde zerre kadar kıymeti, değeri var mı? Hiç olmazsa C H P'nin kedisi Şero kadar kıymeti var mı? Şero ölmüş. C H P Genel Başkanı Özgür Özel parti olarak üzüntülerini Twitter'dan duyurmuş. Şero'yu maalesef ileri yaşa bağlı sağlık sorunları nedeniyle kaybetmiş olmanın büyük üzüntüsü içerisindeyiz demiş. Ve defin görüntülerini paylaşmış. Nasıl? Çok insani değil mi? Ne kadar da hassaslar değil mi? Peki C H P'nin gözünde rejimin pençesi altında can vermiş, inim inim inlemiş mazlumların kedi şero kadar olsun değeri var mı? Mesela Yusuf Kerimlerin, Fatma Görmezlerin, Feridun Madenlerin, Halime Gülsuların bir teki için bugüne kadar tek bir laf ettiklerini duydunuz mu? Bir de tweet adreslerinin adına herkes için C H P koymuşlar. Herkes için öyle mi? Hadi oradan.